Merhaba bisiklet seven ve bisikletine aşık olan, sürekli bisikletini düşünen, yatarken telefonuyla siteleri gezip bisikletime ne almalıyım, hangi aksesuarı, aksesuarı takmalıyım diye soran deli misin? Evet, delisin. Ben de senin kadar, sen de benim kadar delisin. Ancak birbirimizi biz anlarız. Bisiklet sevmeyenler anlayamaz bunu. Biz manyağız çünkü. Evet, bisiklet çocukluk aşkımızdı. Hala hiç değişmedi. Her zaman onu, her zaman onu seviyoruz. Her zaman da ona aşığız. Ve ona en güzel şekilde aksesuarları almak istiyoruz. Değil mi? Evet, daha önceden anlattığım bir tane video vardı. Bisan'ın R C dokuz bin dokuz yüz selesinin girişinde çatlak olmuştu. Ve bu beni çok üzmüştü. Göndermiştik fabrikaya. Fabrika değiştirip göndermişti, hatırlıyorsunuz. Sonra ne oldu ki? Bir açtım. O ufacık olan yer yeni gelen ka-, kadroda daha büyük bir çatlakla karşılaştık. Çok üzüldüm. Tekrar aradım. Fotoğraflarını çektim. Onlar dedi ki hemen gönderin, tekrar değiştirelim. Ve ben gönderdim. Ne oldu dersiniz? Değişti ve geldi. Çatlak yok. Evet, şimdi bisikletimizin başına gidelim. Şuradaki bisikletimizin ve neler oldu, neler değişti tekrardan bir bakalım. Evet, bisikletimizin başına geldik. Burada hatırlarsanız çatlak vardı. Şurada bir yerde böyle büyük bir yer. Bakmayın, burada bir leke var, yani bu çatlak değil. Evet, sel, yani sele değil. Ee, ka-, komple kadroyu, şu kadroyu gördüğünüz gibi değiştirip gönderdiler bana. Sağ olsunlar, teşekkür ediyorum onlara. Gerçekten Bisan, e, bizi üzmedi. Yani mağdur bırakmadı. Hangi bisiklet firması böyle olsa yani bunu yapar bilmiyorum ama gerçekten Bisan bu konuda teşekkür ediyoruz. Şimdi evet, gelelim yeniden değiştirdiğim, tekrar sizle paylaşmak istediğim gidon boğazı var.
Şimdi değiştirdiğim
Daha önce gidonu değiştirmiştik, hatırlıyorsunuz. İnceydi benim için ve büyüktü. Gidon değişti. Sonra gidon boğazı da bana biraz ufak geldi ve kısa gibi geliyordu. Ben bunu bununla değiştirdim. Evet, bence yakıştı. Çok güzel oldu. Sonra bunun tanıtımını yapmıştım. Yol bilgisayarı Cycle Plus'ın e, nasıl bağlandığını falan size göstermiştim. Kadansı buraya bağladık. Kadans burada. Hız sensörü de burada. Tamam mı? Hız sensörü de buraya bağlandı. Evet. Sonra bir de nabız sensörü var. Nabız sensörünü de göğsümüze bağlayacağız. Ondan sonra süreceğiz. Işığımızı buraya bağladık. Arka spot ışığı şöyle yanıyor. Evet. Böyle. Belki bir lambayı söndürsek. Böyle.
yedi tane değişik şekilleri var. Her zaman frende de yanıp yanıp sönüyor. Fren sıkınca algılıyor. Kendisi algılıyor. Evet arkadaşlar. R C dokuz bin dokuz yüz Bisan maceramız mutlu sonla bitmiştir. Evet arkadaşlar. Ha, bu arada da hemen göstermek istiyorum. Lastikleri sıfırladım, değiştirdim. İkisi de artık aynı. Michelin'in. Şöyle bir ses yapalım. Hmm. Evet arkadaşlar, yeni bir yollarda videoları, e, bekleyin. Onlar gelecek. Size çok güzel videolar çekeceğiz. Bisanımla yollarda. Görüşmek üzere.